Ehasiben nasu en yutraku. İnsanlar öyle mi hesap ediyorlar, öyle mi düşünüyorlar ki en yutraku en yekulu amennâ ve hum la yuftenun. Amenna deyiverecekler ve serbest bırakılacaklar, öyle mi? İnandık diyecekler, sonra denenmeden ellerini kollarını sallaya sallaya cennete gidecekler, öyle mi? Bakara suresinin beyanıyla söyleyecek olursak, Em hasibtum en tedhulul cennete ve lemma ye'tikum meselul lezine halev min qablikum. Sizden öncekilerin başına gelenler sizin de başınıza gelmeden öyle kolay kolay ellerinizi kollarınızı sallaya sallaya cennete gideceğinizi mi zannediyorsunuz? Hayır, hayır. İmanlarınız konusunda deneneceksiniz, potalardan geçirileceksiniz, imtihanlardan geçirileceksiniz. Yani ben Kur'an'a inandım, ben Muhammed Aleyhisselam'a iman ettim, ben Kur'an ve peygamber eşliğinde bir hayat yaşamam gerektiğime inandım diyeceksiniz. Ama Kur'an'ı da peygamberi de tanımadan bir hayat yaşayıp cennete gideceksiniz, öyle mi? Ben namaz kılmaya inandım diyeceksiniz ama namazı kılmadan bir hayat yaşayıp cennete gideceksiniz, öyle mi? Ben çocuklarımı Müslümanca eğitmem gerektiğine iman ettim diyeceksiniz ama çocuklarınızı Müslümanca eğitmeden ellerinizi kollarınızı sallaya sallaya cennete gideceğinizi mi zannediyorsunuz? Hayır, hayır. İnandım dediğiniz her bir konuda mutlaka Allah sizden amel isteyecek. İnandım dediğiniz her bir konunun amelini gündeme getirmek zorundasınız. Çevrenizden, ailenizden, akrabalarınızdan, toplumdan, tağutlardan gelebilecek bir takım sıkıntılarla, bir takım bela ve musibetlerle deneneceksiniz. İşte Rabbimiz bu ayeti kerimesinde bize bunu anlatıyor. Hangi konuda bir iman iddiasında bulunmuşsanız, o konuda Allah sizin karşınıza bir fırsat çıkaracak, bir imkan çıkaracak. Ciddi mi inanmışsınız yoksa cıvık mı inanmışsınız? Allah onu ortaya koyacaktır. Birkaç örnek vereyim. Bir Müslüman diyor ki, vallahi elimde avucumda infak edecek hiçbir şeyim yok. Allah bana da bolca para verseydi ben de onu Allah yolunda harcardım, zekatımı verir infakımı yapardım mı diyor. Bir Müslüman böyle bir iman iddiasında mı bulunuyor? Allah günün birinde onun karşısına bolca bir para çıkaracak. Ciddi mi inanmış, cıvık mı inanmış onu ortaya koyacaktır. Bir Müslüman Vallahi başımı kaşıyacak vaktim yok. Zamanım yok, imkanım yok. Eğer Allah bana da bolca bir boş zaman verseydi, vallahi ben de Kur'an sünnet öğrenmeye başlardım mı diyor. Böyle bir iman iddiasında mı bulunuyor? Allah onun karşısına günün birinde bolca bir boş zaman çıkaracak, ciddi mi inanmış, cıvık mı inanmış onu ortaya koyacaktır. Veya mesela bir kadın, ne yapayım kocam izin vermiyor, ne yapayım patron izin vermiyor, ne yapayım çevrem müsait değil. Eğer Allah beni de mutaassıp bir çevrede, dindar bir çevrede yaşatsaydı, elbette ben de tepeden tırnağa örtünürdüm mü diyor. Böyle bir iman iddiasında mı bulunuyor? Allah onun karşısına günün birinde o imkanı, o fırsatı çıkaracak ve ciddi mi inanmış, cıvık mı inanmış onu da ortaya koyacaktır. Rabbimiz bu ayeti kerimesinde iman ettim diyenlere sesleniyor. Diyor ki, ey müminler, iman ettim demeniz yetmeyecektir. İnandım dediğiniz her bir konunun amelini de gündeme getirmek zorundasınız. İman ettim dediğiniz her bir konunun eylemini de pratik hayatınızda göstermek zorundasınız.